Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün geziyoruz. Montabaur Outlet'teyiz.
Evet.
Şöyle bir dolaşacağız Ahmet'imle beraber yine.
Evet Sonnur Hanım. Buraya ne bakmaya geldik?
Kıyafet. Outletlere girelim bakalım. Var mı bir şeyler? Hava da güzel.
Hava güzel, 23 derece.
Frankfurt'a doğru gidiyoruz. Hem ziyaret hem ticaret oldu. İyi oldu. Bir pauza verdik. Mola. Şu anda Nike'dayız. Nike Outlet'teyiz. Ne kadarmış acaba bunlar? Ayakkabılara bir bakayım. Wow. Terlikler. Erkek burası. 64 euroymuş bu. Erkek 44,95. Bakın. Bu da çok güzelmiş. Bu da çok güzelmiş. Ne kadar? Çok güzelmiş bu da. Bu siyahı.
Her şey doldu. Şu da çok güzelmiş. Ne kadar? Bu da 44,95. Güzel. Çok güzel.
Neye bakıyorsun?
Şu ayakkabı hoşuma gitti. Merhaba arkadaşlar. <laughs> 74 euroymuş. Bu hoşuma gitti.
Ha. Güzel.
Güzel değil mi bu?
Güzel. Beden kaç?
Bu büyük duruyor biraz daha. Denemek lazım.
Alacaksın mı? Alacaksan bir dene önce.
Bir dene. Aha, deneyim bayağı.
Beğendiysen.
Beyaz pembemsi hafif şey ya.
Yo, daha güzel. Beyazı ya bilmiyorum.
Beyazım var zaten.
Siyahı var. Burada.
Yok ya, bu daha güzel gösterişli duruyor değil mi?
O daha güzel duruyor. Aynen. Aynen.
Daha güzel duruyor. Bir deneyelim o zaman onu da. Şu anda Puma'ya girdik. Puma'dayız. Eşofmanlar güzelmiş. Şu da çok güzel.
Bakıyorum da.
39,90'mış. O da güzelmiş değil mi?
Bak öbür ayakkabının rengi de bunlara buna benziyor.
Ha, evet.
Yeter gel, başka bir şey yok.
Şöyle bir bakayım tam. Ay şu da çok güzelmiş. Rengi. Ahmet geliyor musun? Gel. Şöyle yukarıya doğru çıkalım bir. Ne var ne yok.
Ne kadar güzel bir yermiş değil mi?
Aynen.
Doğa güzel. Şöyle çekelim Ahmet.
Dur bir.
Seyircilerim, izleyicilerim seyretsinler. Ne kadar güzel. Hava da güzelken
Gel biraz daha çıkalım.
sizler de görün. Araba da çok. Evler ne kadar güzelmiş buradaki. Evler çok güzel. Villa mı oluyor ki Ahmet onlar?
Villalara benziyor. Bungalov gibi.
Ay ne kadar yeri de çok güzel.
Dağın üstünde.
Güzel, aynen. Şöyle bir dolaşmış olduk ya. Araba 2 saat yolculuk. İyi oldu. Ayaklarımız açıldı biraz.
Aynen. Şuna bak. Çim biçme robotu.
Ha.
Baksana.
Yaklaştırarak çeksene. Bak. Ne kadar güzel. Kendi sensörlü biliyor mu gittiği yeri Ahmet?
Şeyin ne yapıyor ya bu? Bu nasıl yapıyor?
Şey gibi işte, robot var ya, ev robotu.
Aynen. Önce bir şeyini, enini boyunu ölçüyor.
Ha.
Ona göre gidiyor. Kendine göre bir resim oluşturuyor.
Aslında çok güzel yani, değil mi?
Aynen. Gel devam edelim. Gel. Onlar da Nike'e yeni gelmişler.
Gezer Ahmet diye baban.
Ne?
Ahmet Gezer demiştir.
Aynen. Haribo varmış burada. Oraya da girelim mi bir?
Haribo.
He.
<laughs> Şeylerinden alırız. Vegan olanlarından.
Lindt yeri var, çikolata. Hayvan ürünleri yok içinde. Şunlar.
Vegan olanlar değil mi?
Aha.
Geçen baban almıştı ya bir tane küçük küçük. Onlar çok hoşuma gittiydi benim.
Hangisi?
Onlar da Haribo'ydu ama böyle küçük küçüktü.
Schlümpfe onlar var.
O şimdi bunlar da zaten hiç olmuyor. Her zaman olmuyor. Jelatin de. Böyle küçük küçüktü, baban almıştı. Dondurmacıya girelim, bir dondurma alalım.
Limon, Waldfrucht. Ne var? Monlu şey mi bunun?
Mon haşhaşlı oluyor.
Kokos haşhaşlı, kokosmuzlu, vanilyalı, çikolata karamel.
Ben şey alayım ya her zamanki gibi melone,
Şimdi melonu yok. Mango var.
limon, mango olabilir.
Mango ile limon var.
Tamam, mango ile limon alayım ben.
Tamam. İstersen sen dışarıda otur.
İyi olur. Soft ice'lar da varmış.
Soft ice mi?
Ha, kahve mi yapıyor?
Kahve yapıyor galiba.
Şöyle alayım ben.
Tamam.
Tamam, ben çıkayım, sen al. Oturalım şöyle bir. Hava bozdu. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.